4, sol, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1.
Takım yerinde say.
Gıt adır. İstirahat et.
Osman komutanımın nesi var ya?
Ya size ne arkadaşlar ya? Adamın bin tane derdi var. Kafası bizim gibi çalışmıyor ki. Allah Allah. Yorgundur.
Yorgun. Ya hoca lütfen ya. Osman komutan bizi 10 kilometre fazla koşturdu. Farkında değil misin ya?
İyi oldu işte. Huh, açıldık.
Zaten kapanamadık ki bir türlü hocam. Hep açıl, hep açıl.
Allah'ım misafiri ya.
O devdin Devlet Malzeme Ofisi'nin ordumuza, ordunun da bağ zimmetlediği dolap Osman Bey. Bilmem farkında mısın?
Bir şey olmadı komutanım. Problem yok.
O bir problem yok da. Senin neyin var Osman?
Bir şeyim yok komutanım.
Bence de.
Anlamadım.
Bir şey yok diyorum yani. Sana var gibi geliyor ama senin aslında bir şeyin yok aslan. Otur, otur. Osman, olur bunlar. Bunlar olur.
Neler olur komutanım?
Ulan sen dün akşam kızın yanına gitmedin mi? He? Gittin. Gece geldin suratın çarşamba pazarı gibi. Sabah kalktın gene öyle. Çocukları kaç kilometre fazla koşturdun?
Fazla mı koşmuşuz?
Ne? Farkına bile değilsin tabii. Aşk yarası iyidir.
İyi midir komutanım?
E tabii ula, aşık olmayan, gün gelip de böyle aşkından melemeyen adama hıyar derler oğlum, hıyar.
Bu biraz iyimser olmadı mı komutanım?
Ben konuşamam öyle iyimser miyimser, benim bildiğim bu ula. Kızla atıştın mı? İyi, olur. Kavga mı ettin? Oh, ballı börek. Ama benim ayı boğanlarımın moralini düşürme Osman.
Emredersiniz komutanım.
Elini yüzünü yıka da geç çay içelim seninle. Gerçi Mahmud'un çayını tutmaz ama olsun artık.